Emeklileri ilgilendiriyor. Bayram ikramiyelerinin yatırılacağı tarih beklenirken Temmuz ayı maaş zamları ile birlikte yılın ilk yarısı için açıklanacak enflasyon oranları da emekli ikramiyelerinde zam beklentisine yol açtı. Ramazan bayramında zamsız 1100 Türk Lirası alan emekliler Kurban Bayramı ikramiyelerinin zamlı yatırılıp yatırılmayacağını merak ediyor. Gözler hükümetten yapılacak açıklamalara çevrildi. Peki emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emeklinin Kurban Bayramı ikramiyesi ne kadar oldu? Emekli bayram ikramiyesine zam geldi mi? İkramiye zamlı mı yatacak? İşte detaylar. Emeklinin gözü kulağı Kurban Bayramı ikramiyelerinin yatacağı tarihe çevrildi. Emekliler bayram ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağını merak ederken hükümetten gelecek açıklamaları da yakında takip ediyor. Her yıl Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde olmak üzere iki kez ödenen bayram ikramiyelerinin ilki zamsız yatırılmıştı. Temmuz ayında asgari ücret ve maaşlara yapılacak zam ve enflasyon oranı emekli ikramiyelerinde zam beklentisi yarattı. Emekli bayram ikramiyeleri ne zaman ödenecek? 2022 Kurban Bayramı ikramiyeleri bayramdan önceki hafta ödenecek. Emeklinin bayram ikramiyelerine ilişkin henüz hükümetten bir açıklama gelmedi. Ancak ödemelerin geçtiğimiz yıllarda olduğunu gibi bayramdan önce ödenmesi bekleniyor. SGK emeklisi, yaşlılık aylığı ve malüllük aylığı alanları ilgilendiriyor. Bayram ikramiyeleri için gözler hükümete çevrildi. Emekli ve hak sahiplerine ödenen bayram ikramiyeleri Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere yılda iki kez ödeniyor. Kurban Bayramı'na kısa bir süre kala emeklilerin gözü kulağı hükümetten gelecek ikramiye açıklamasına çevrildi. Emekliler 2022 yılı Ramazan Bayramı'nda 1100 Türk Lirası bayram ikramiyesi aldı. Temmuz ayında açıklanacak enflasyon oranı ve maaşlara yapılacak zam ile birlikte kamuoyunda ikramiyelerinde de bir değişiklik yapılması beklentisi oluştu. Henüz hükümetten bir açıklama gelmedi. Son bilgilere göre emekli bayram ikramiyelerinin 1100 Türk Lirası olarak hesaplara yatırılacağı tahmin ediliyor. Buna göre Kurban Bayramı 9 Temmuz Cumartesi günü başlıyor. Emekliye ikramiyelerinin de 4 Temmuz haftasında ödeneceği tahmin ediliyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.